Merhaba sevgili Boğa burçları, Ay Işığı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün ve hafta sonları ve Ocak ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım. Sevinçli haberler geldi arkadaşlar. Rabbim inşallah sevinçli haberler almak nasip etsin. Tüm dua dileklerinizi kabul etsin dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Evet, ilk gördüğüm yine bakın para kapılarınız sonuna kadar açılmış. Fakat üzerinde tombul bir baykuş çıkmış. Ee, gece vakti bu da demek oluyor ki bakın ilk gördüğüm sizde net göründü. Karga gibi, baykuş gibi bir telefonla ya da gelip evinizin içine sizden bir borç para isteyecek ya da bir iş teklif edip sizi kaba tabiri caizse dolandırmaya kalkacak bir enerji kişi çıktı. Dikkatli, temkinli olun dostlarım, açılımımız uyarı veriyor. Ee, arkadaşlar bakın bir kutlama, şunu da birkaç anlamda versiyonda yorumlamak istiyorum. Sanki bir kokteyl masaları düzenlenmiş, bir kutlamaya katılacaksınız ya da bir başarınızı siz sevdiklerinizi çağırıp kutlayacaksınız görünüyor. Ayakta hani masalarda yenilip içilir ya kurabiye, işte içecek tarzı şeyler. Başarılarınızın devamını dilerim. Yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Çünkü bir aslan çıkmış üzerinde bir yükseliş arkadaşlar. Yaşayacaksınız yine bu dönemde. Ee, ve bir ödül de alabilirsiniz aynı zamanda bir konu hakkında. Ee, başarınızın devamını diliyorum dostlarım. Bir plaket de çıkmış aynı zamanda. Bakın burada eski bir hmm, böyle tarla arsanın içinde gibi küçük eski yıkıntı bir ev çıkmış arkadaşlar. Ee, ve yanında da tarlalar çıkmış. Sanki şöyle bir olay yaşamışsınız. Ee, sanki ailenizle bu konuda görüşmüyorsunuz. Kardeşler arasında bir aile büyüğünüz, bir tanıdığınıza gelsin artık ben mal ayrımı yapacağım, onun da hakkını vereceğim. Bu dönemde evleri, tarlaları paylaştıracağım, bir satılığa çıkardım der gibi bir haberler gönderiyor. Ve siz de uzak bir yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum çıkmış atalarınızdan, aile büyüklerinizden kalan. Ee, şehirler arası ya da uluslararası, bakın e, şöyle diyeyim, bir dünya küre gibi de çıkmış. Hatta birkaç alanda böyle sanki parçalanmış bir küre gibi bir ithalat, ihracat, büyük bir iş, tır gibi, kamyon gibi, bir taşıma lojistik gibi. Bakın arkadaşlar böyle bir iş zincirleme dizi. Bir imzalar atılıyor bu dönemde. Hiç olmaz dediğiniz umduğumdan daha iyi diyorsunuz. Bol kazançlarınız olsun inşallah. Böyle bir anlaşmalı, iş anlaşmaları, sözleşmeler görünüyor dostlarım. Birkaç alanda da e, bu bir hastaneden tahlil sonucu olabilir, film sonucu olabilir. E, Sınav, ter, iş terfi, mahkeme, öyle beyaz evraklar çıkmış. Bir konuda da arkadaşlar bir aşk konusunda bakın e, bir kişi bir gelgitli süreç yaşıyor iki kişi arasında. E, artık e, karşısındaki kişi de diyor ki ya o ya ben. Siyah artık bitti. E, pardon gri artık bitti. Siyah ya da beyaz net ol bana. Sizi biraz köşeye sıkıştırıyor bu dönemde görünüyor. E, burada da bakın eşyalar bir tadilat, dekorasyon, iş, bir taşınma, bir kamyonet yanaşmış işte evinizde ya da bir taşınma, mecburi iş değişikliği, ekonomik durum, ailenizin yanına, e, artık hangisi size uyuyorsa genel kolektif açılım onu alın arkadaşlar. Bir kişi de burada dua ediyor sizler için. Sanki onun duaları size çok yarıyor. Kapalı önünüzü açıyor arkadaşlar. Bütün engelleri kaldırıyor. Maddi manevi böyle dua eden insanlar olsun hayatımızda. Allah'ım Rabbime dualar edelim ki tüm dua dileklerimizi kabul etsin ve korusun tüm kötülüklerden. Amin inşallah. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın dostlarım. Tabii ki son sözü Rabbim söyler. Biz işte Allah'tan her şey bunun bilincindeyiz. Yolunuza onun verdiği yetenekle şükürler olsun, hamdolsun. Duru gör isterimle yolunuza ışık tutmak, rehberlik etmek, sohbet amaçlı arkadaşlar. Şükürler olsun, bunun bilincindeyiz. Ne kadar dua etsek, şükretsek az. Ee, evet arkadaşlar. Devam edelim. Bugün onu söyleyeceğim sizlere. Fincan elime aldığımda ilk his olarak hissettiğim ağırlık ama bereket. Bakın bu da belli zaten. Önce bir tortular kabarmış, yüreğiniz e, sıkılmış ama sonrasında bir bereket var arkadaşlar. E, bu boğa burcu için çok önemlidir. Çünkü kolay değil ama kalıcı. E, fincanın dibi dolgun ve net gördüğünüz gibi, kenarları temiz. Bu yarım kalan işlerinizin tamamlanacağını, bir tamamlama yaşayacağınızı bu dönemde bir hafta on gün içinde ve istikrarlı bir yükselişi gösteriyor dostlarım. Hmm, yine e, tabii falda en çok beliren semboller kuş, kalp e, diyorsunuz, hep aynı şeyi söylüyorsunuz ama bunlar çok çıkıyor arkadaşlar. Ve bazı şekiller bazen çıkabiliyor. Anahtar yine bu kısımda bakın. Ee, büyük bir anahtar çıktı. Bakın fincanın dip kısmında oldukça büyük. Ee, bu sembol çok güçlüdür aslında bu çıkması. Kapalı bir kapı açılıyor. Beklenen bir fırsat gelir. E, yetki, kontrol, söz sahibi olma. Artık başkalarının değil, e, sizin kararlarınız kabul edilecek arkadaşlar. Bu özellikle anahtar iş, para ve statü alanında çıkmış sizler için dostlarım. Hayırlısı olsun bakalım. Bol kazançlarınız olsun. Evet. Bakalım şöyle e, fincanımızı çevire çevire. Bakın bir dağlık alan çıktı arkadaşlar. Dağ figürü. E, yüksek bir dağ görünüyor şu kısımda gördüğünüz gibi. Bu da hmm, Boğa burcu için dağ hmm, sabır, direnç, emek demektir dostlarım. Ama dağın zirvesi aydınlık. Bakın çok zirve aydınlık. Zor bir yol ama sonu çok güçlü görünüyor arkadaşlar.
Yani e, sabrınızın, ektiğiniz tohumların, işlerin e, hayatınızda bu dönem hasat meyvesini toplama, çektiğiniz cefanın sefasını sürme vakti. Arkadaşlar inşallah e, Rabbim sizlere de nasip etsin. Bu oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Ben kendi hayatımda yaşadım. Bazen çok cefa çektim ama sefasını da şu anda sürüyorum. Şükürler olsun, hamdolsun Allah'ıma. Bu olabiliyor arkadaşlar. Hayat öyle bir süreç. Sizler de böyle bir süreç yaşadınız mı? Yazın bakalım benim gibi. Evet. Şurada da bir tane gerçekten boğa burcusunuz ama bir boğa başı çıkmış figürü. Net bir boğa başı çıkmış. Bu burcun e, kendi enerjisinin yükselmesi demek. Hep bir yükseliş enerji var bugün. Kendinize güveniniz artıyor. Ben buradayım deme zamanı, doğru yer, doğru zaman. Kimse sizi hafife alamaz bu dönemde dostlarım. Çünkü kendi ağırlığınızı gittiğiniz yerde vurguluyorsunuz dostlarım. Bu sembol aynı zamanda otoriteyle, yani üst, üst yöneticilerinizle de yüzleşmeyi gösteriyor dostlarım. E, aranızda saklı kalan, durgun, konuşulması gereken konular bu dönemde bir hafta içinde konuşuluyor. Belki bir maaş, belki prim, belki terfi. Bu konuları gündem söz konusu gündeme getiriyorsunuz, konuşuyorsunuz ve sonuçlanıyor. Patronlarınızla, üstlerinizle arkadaşlar yüzleşiyorsunuz yani kısacası. Masaya yatırıyorsunuz enine boyuna arkadaşlar. Evet. Bakalım tabağımızda neler çıkacak, neler fısıldayacak yine. E, boğalara bakalım. Burada arkadaşlar bakın şöyle silik bir şekilde fincanın kenarında, bilmiyorum görebilecek misiniz? E, yine rakamlar çıktı. Bu borsa, yatırım, artık bilmiyorum, şans oyunları ya da e, başka ikinci anlamda versiyonda ise dört, sekiz, on iki ve yirmi iki rakamları çıktı. dört e, sağlam temel ev, iş düzeni anlamına gelir arkadaşlar. Bu dönemde doğru yer, doğru zaman ev ve iş düzeninizi oturtacaksınız demek ki. E, para, güç, bolluk anlamına da gelir dostlarım. sekiz, e, on iki e, ise on iki gün, on iki hafta içinde netleşme. yirmi iki ise usta sayıdır. Büyük proje, büyük kazanç. yirmi iki sayısı hayatınızı değiştirecek. Özellikle bir teklif demektir arkadaşlar. Yine bunun yanı sıra bakın e, altında yine demin dediğim gibi halay <laughs> çeker gibi arkadaşlar. Bakın öyle ben artık anlatıyorum kaba tabirle caizse. Biraz da espri, espriye vuralım. E, belirgin harfler çıktı. B, L, T, E, N ve O harfleri arkadaşlar. Ben bunları sizlere şöyle yorumlamak istiyorum. B ve T harfi iş ve para bağlantılı e, olabilir. L destek veren bir kadın olarak görünüyor. O on, online alan, sosyal medya. E, N ise resmi bir evrak, imza olarak görünüyor arkadaşlar. Bir sözleşme enerjisi çok net. Dedim ya demin, eşleşme yaşan sağlam temeller üzerine oturuyor iş ve ev düzeniniz diye. Bunu da tamamladı arkadaşlar.
Bakın şurada da çizgiler çıktı. E, ke, şeyin tabağın kenarında üst üste çizgiler. Bu, e, bu ise şunu anlatıyor dostlarım. Maaş artışı, prim, reklam, satış, kazanç, düzenli para anlamına geliyor. Ama boğalar için bu para birden değil katlanarak toplu bir şekilde gelecek. Bakın toplu bir şekilde akıyor hanenizin içine. Evet arkadaşlar, küçük bir başlangıç ise büyük sonuçlar verecek arkadaşlar bu dönemde. Şurada da kalın bir kalp çıktı arkadaşlar. Yani şöyle toplu. Ama kalbin üzerine ince bir gölge düşmüş şekilde görünüyor. Yani bu ne demek? Ne anlama geliyor? Seviyorsunuz ama kırgınsınız. Güven konusu hala tam değil. Güveninizi kazanamamış karşınızdaki kişi. Karşınızdaki kişi ağırdan alıyor. Bir konuşma var ama gecikmiş. E, fakat sona doğru bu iki yol birleşiyor. Bakın e, ayrı düşünülen birinin tekrar yaklaşması. E, geri dönüş enerjisi var arkadaşlar bu konuda da sizlere. E, göz şekli yine belirgin. Bakın şu kısımda kocaman hortlamış bir göz çıktı mecazi anlamda. E, kıskanılan bir başarıyı anlatıyor. Sizin başarınızı kıskanıyorlar. Sessizce izliyorlar. Herkese anlatılmaması gereken planlarınız var arkadaşlar. Onu açılımımız uyarıyor. Lütfen herkese anlatmayın. Bir şeyiniz olmadan, ev almadan anlatmayın. Bir işe girmeden, söz nişan olmadan, ev, yani ne bileyim araba almadan, yani planınızı bir gizli tutun. Canım dedikleriniz, yakın dedikleriniz kıskanıyor arkadaşlar. Olmuyor ya da çok geç oluyor. Sizi yoruyor bu konu. Anlatmayın lütfen. Ee, yani kısacası e, herkes koştu, siz yürüdünüz. Bayağı bir yoruldunuz, cefa çektiniz maddi manevi. Ama en sağlam yere siz bu dönemde varacaksınız arkadaşlar. Artık bu konu e, siz de bir ruhen maddi manevi bir tamamlanma, mutluluk yaşayacaksınız, hafiflik. Evet arkadaşlar, e, kanalıma gelip izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. E, Boğa burçları inşallah Rabbim Allah'ım dualarını kabul etsin, niyetlerini kalpten alsınlar, emeklerimin e, karşılığını bulsun yazabilirsiniz. Niyet cümleleri olarak mühürleyebilirsiniz enerjinizi yorumlara. Hayatıma giren her şey sağlam ve hayırlı olsun. Param, huzurum ve kalbim dengede olsun. Beni yoran gitsin, güçlendiren kalsın. Ee, evet arkadaşlar, size şöyle diyeyim. E, açalım sizlere kısaca şunu anlatmak istedi. Az konuşun, çok kazanın. Yani eyleme dökün. Ee, evet arkadaşlar, şansınız kalıcı olsun. Niyetiniz kabul olsun. İnşallah Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin. Boğa için yol ağır ama sonu altın olarak görünüyor dostlarım. Yani güzel fırsatlar var sizler için.
E, güvendeyim, amin oldu, teşekkürler, e, kabul ediyorum yazabilirsiniz. Siz de niyetlerinizi mühürleyin yorumlara dostlarım. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abonelerime niyet ediyorum. Mesajlarımdan, açılımlarımdan, rehberliğimden yararlanamazsınız. Süper teşekkür ve katıl butonuna basarak bana destekleriniz için teşekkür ediyorum. Destek olabilirsiniz siz de basarak arkadaşlar. Çünkü takdir edersiniz ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Lütfen bunları da unutmayın. Dikkate alın arkadaşlar. Evet, beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.